Hey, neler oluyor? Evet, şarkıyı duyuyor musunuz? Hey, şarkı söylemeye başladı. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Evet arkadaşlar, bugün görmüş olduğunuz üzere bu oyunu oynayacağız. Evet, şimdi yalan söylemeyeyim, ilk defa görmüyorum. Bir önceki serisinde yapmıştım, bunu da izlerseniz sevinirim. Bugün Döner Efsanesi oynuyoruz arkadaşlar. Az önce de zaten görmüştünüz. Evet, videoya geçeceğiz ama videoya geçmeden önce abone olup like atarsanız ve bildirimleri açarsanız sevinirim. Döner Efsanesi oluyoruz tekrardan. Bir önceki bölüm izlenmişti en azından diğer videolara göre. Ben de yenisini çekmeye karar verdim. Umarım bu da izlenir. İzlendi dediğimde zaten o da izlenmemiş ama çaktırmayın. Neyse, videoya geçiyoruz ve abone olmayı unutmayın.
Döner dünyasına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Hazırız.
Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
Tamam, olur. Biraz yardım etseydin.
İyi eğlenceler.
Evet, bir döner sandviçi yapalım. Evet, eskisinden daha iyi biliyorum en azından. Şu dönerleri keselim. Bakın patates böyle kesiliyormuş. Önce böyle yapıyoruz ve basılı tutuyormuşuz. Evet. Gelişeceğim, gelişeceğim. Evet, bakın patatesleri sonunda buraya yerleştirdim. Ama bu patatesleri nasıl buraya koyacağım? Öğreneceğim, yavaşça öğreneceğim, merak etmeyin.
Anlaştık.
Evet, şuradan dolduralım hepsini. Doldur, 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 doldur. Doldur bakalım. Evet, bir döner yapalım. Evet, patateslerin pişmesi gerekiyormuş. Demek o yüzden olmadı. Bu kadar yeter. Ha, patates koymayı unutmuşuz. Evet, bir müşteri gelecek bakalım. Lan okuldan mı kaçtın? Neyse, al dönerini git ya. Gerçi daha siparişini vermeden döneri veriyoruz. Neyse, sen iyice ver. Kapat şunu. Ben biraz daha döner keseyim ya. Döner kesmek en sevmediğim şey. Bir türlü kesilmiyor. Çok yavaş. Aa, Sudi geldi. Sudi. Arabi, Arabi, hadi bunu kandıralım bakın. Yani kandıralım, biraz fazladan para alalım bak. Bak bununkini iyi yapmamız lazım. Oo, bakın ne kadar para verdi. Bak nasıl kandırdık adamı, gördünüz mü? Evet, bir otistik bir adam geldi. Evet, gelsene, ne kadar yavaşsın. Konuşamadım lan. Evet, ekleyelim, malzemeler azaldı. Biraz daha patates dökelim. Dökelim mi? Dökelim ne ya? Evet, yine okuldan kaçan... Yok lan, bu teyzeymiş. Evet, neyse bunu saralım artık, şu otistiğe verelim gitsin. Al bakalım otistik. Müşterilere otistik diyoruz.
İy, şu adam, şu dönerci adam çok pis. Kendini kaşıyor. Etlere bit döktün hep. Sen buradan çekil. Evet bu arada çok yavaşım ya. Hadi bakalım. Al bakalım, al ve git. Şu paketleme işlemi çok zor ya. Aa dede sen döner yemeye mi geldin? Ölürsün sen, döner falan yeme, ne alaka. Neyse bu dedeyi de kandıralım. Biz niye kandırıyoruz ki insanları? Evet patatesler pişmiş. Biraz daha patates koyalım. Bakın patates doğrarken dönerleri de hazırlıyorum ha. Al al bak çabuk. Bak artık hızlandım. Aa elim ayağım birbirine karıştı, ne yapacağım? Döner keselim. Sen de bir işe yara dönerci. Gerçi pek yardım etmeyeceğim demişti. Ne çok konuşuyorum lan. 29 saniyemiz kalmış. Evet hadi bakalım bunu saralım. Verelim enayiye gitsin. Al bakalım enayi. Paralarını da alalım da hırsızlar geliyor. Evet bakın çok uykusu gelmiş bir adam geliyor. Şu an kediye benziyor biraz. Uykulu bir kedi. Uykulu kedi adam bak sen daha istemeden dönerini verdin bana, iyi bir bahşiş ver. Aferin bak. Harika. Ha, daha bir şey yapmamıza gerek yok. Tüh teyze sana kalmadı, dükkanı kapatıyoruz. Evet son 3 saniye. Özür dilerim teyze. Bitti. Ne kadar kazanmışız?
انتهى اليوم. The day is over.
110 lira mı kazanmışız? İyi, göbeğini niye kaşıyorsun hep? Göbeğini kaşıyıp durma ya. Dur önce şunları anlaştık sen ki ben bir şey dedim de anlaştık diyor.
Anlaştık.
Bak burada aptal bir müşteri geldi yine. Lan bu müşteri kendini bir şey zannediyor. Şimdi onu nasıl kazıklayacağım bak. Evet bakın dönerine çok az et koydum. Azıcık şeyler. Bu benim gıcığıma gitti ya. Al. Al git buradan. Ha enayi bak yine para verdi çok. Aa bak keski 2 tane istedi. Neyse sana vereceğim bakalım. Sana iyi döner yapacağım bak. Lan kalk lan, uyuma uyuma. Seni uyumak için işe almadım. Kovulacaksın bak böyle giderse. Aa bak bir arabaya geldi bak. Teyze seni boş verdim, bu Arap iyi bir para verir. Bu Arap mı lan? Evet bak ona iyi bir döner yaptım. Bakalım bize ne kadar verecek. Ya iyi verdi yani evet.
Ne istersen.
Ne istersen bunları isterim daha. Başka ne isteyeceğim ki mal.
Neyse al bakalım bunları. Dedeciğim üzülme, al. Al dönerini bismillah. Aa bak patates kesmem lazım. Ha, bakın patates keserken döneri de hazırlıyorum ha bak. Bu kadar iyi bir çalışanım. Aa bak sarı paralar. Sarı paralar daha mı değerli acaba? Neyse çok konuşuyorum. Gün sonu yapalım artık. Normalde bir dakika hemen geçer. Burada iş yaptığımız için geçmiyor zaten. Evet ya şu göbeğini bir kaşıyıp durma ya. Şu göbeğini kaşıyıp duruyor hep. Aa bak burada aptal bir hacı bekliyor bizi. Patatesler de hazır olmuş. Oo bak şu Arap beni bekliyordu değil mi? Çok sinirlenmiş lan. Al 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 al. Eyvah kaçacak. Al şunu. Al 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 al. Oh be kurtuldum lan. Hadi gün sonu alsın artık. Bir türlü zaman geçmiyor. Evet al bakalım. Dürümünü saralım. Patatesleri de keselim. Yine aptal bir teyze geldi. Oo bak iyi para verdi bu da ha. Ya buna kötü bir dürüm yapalım gitsin işte ya. Otistik gibi zaten. Aa bak kötü dürüme kötü para verdi. Aa bak bu tam bir otistik bir adam. Buna vermeyeceğim ben. Sana yok burada sana. Burada sana bir şey vermeyeceğim bak. Zaten sürede yetmez. Al bakalım. Bunu da al. Harika. Al bakalım. Paraları da alalım da şöyle. Evet neyse bak. 15 saniyeye dürümü yetiştiririm diye yoksa vermezdim. Al bakalım. Ulan 10 saniyeye buna yetiştirir miyim lan? Çabuk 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 çabuk. Paraları da al al al. Hadi parayı ver. Harika. Gün bitti. O bir öncekinde 55'ti. Şimdi 76 kazanmışız. Harika. Video bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.